Tam çizgilerin üzerinden kesiyoruz.
Ana ya yanlış yaptım.
Tamam bir şey olmaz bir şey olmaz devam et.
Bak
Bir şey olmaz kızım bir şey olmaz kızım.
Ya. Öğretmenim bu kesilmiyor.
Tam çizgilerin üzerinden.
Çünkü seninki çok kolay. Benimkine bakın arkadaşlar çok kolay. Baksana kesiyor.
Öğretmenim ben yaptım. Benimki de kesiyor.
Ya. Ne oldu kardeş? Yapamadım ben yanlış yaptım öğretmenim.
Çektim yapalım.
Bir şey olmaz tatlım. Devam et hiçbir şey olmaz.
Ay yapma.
Bakın benimki böyle oldu.
Ben yanlış yaptım.
Zekeriya seninki nasıl oldu?
Ana böyle mi yapacaktım?
Sen de hadi devam et devam et.
Ayak basamıyor. Öğretmenim. Öğretmenim siz çizgilerin üstünden mi gidecektik?
Evet.
Ben şuradan gittim. Bak öğretmenim makas.
Tamam.